Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün GTA 5'in farklı bir modunu oynuyoruz. Play dedim. Sorry. Heh, yaptık. Telefon çalıyor. iPhone diyor. Ben bu oyunu da oynuyordum ya bayağıdır. Oğlum tipini göster lan. Hı. Evet. Şimdi benim istediğim çok özel bir arabayı çalacağım. Özel arabalardan. Yok, hayır, düşme. Düşme. Allah. Bir de arabayla suya düştüğünüzde ölüyorsunuz. Alın. Polis nerede? Dur. Allah'ın öldün. Önce arabanın tekerleğini patlatacağım. Suk suk suk. Hop Allah. Ne yapıyorsun? Kamyon al. Bas. Gaza basacağım. Yağdırmam gerek. Oy. Yavaşlamayacağım hiç. Yoksa beni yakalıyorlar ya. Allah. Polisler buraya da gelmez de. İnşallah. Buradayım. Tamam da bunlar çok yavaş. Hızlı olun birazcık ya. Allah. Allah sana. Ha, şuradan geçeceğim. Geçtim. Ben böyle özel bir sürücüyüm. Hop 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 hop. Hop. Oy. Oha. Git git. Neyse buradan gidiyor. Hayır. İn. İn lan arabadan.
Ah. Düştük. 5. Benim kaç TL'm var? Şu arada bir yol vardı herhalde. Hatırladığım kadarıyla evet. Çünkü ben bu oyunu oynadım. Çok eskilerden kalma olarak. Burada bomba falan vardı. Aha. Bakın ben size dedim. Aha, arabayı çaldım. Arkadaşlar özür dilerim, içim dağılmış bir anda. O kadar kaptırdım ki kendimi oyuna. Allah. Ne yapıyorsun lan? Beni yakalaman zor. Çekil lan. Polis geliyor. Arabayı yaktım ya ondan bence. Tutuklayacaklar da. E tam ben çok iyi sürücüyüm. Kaçabilirim. Uy! Sapatıyor sapatı. Uy! Oğlum ne yaptım lan? Aa. Hop. Polisler etrafında.
Oh, oy! Son anda yırttım. Hop Allah. Hayır hayır. Oha tamam iyi bu. Hayır. İn. Oy. Neredeler? Oho oho. Gene 28 mermim var. Öl lan. Polisi öldürmeyi başardım. Of. Arabam yok baba. Arabam yok. Arabam. Özür dilerim bir adama. Dur ben buradan gideyim de. Çünkü ben sahile inmek istiyorum. Sahil neredeydi hakikaten? Şu ileride miydi? Heh, buradaydı. Böyle sahilde şöyle gideyim. Yolculuklara. Oy, hayır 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 hayır. Batmam batmam. Oy. Evet, bu kadar mı ilerleyeceğim ya? Ben bilmiyorum. Oraya bir gidelim bir de arabayla. Merak ettim. Taksi gibi davransam. İn lan arabamdan. K diyor. Oğlum bana ne vuruyor? Tabii metrem ama arkadaşlar metrem artıyor. Şunu bitireyim de. Oh. Silahım var sigarım. Şurada bir durayım.
Şöyle park edeceğim. Hop. İn. Polis amcaya yardım edeceğim ben. Ay tamam, arabasından mecbur çıkacak. Hani altı üstü araba park edeceğim. Bundan da bir şey yok yani. Size polis karakolu açıyorum işte. Ne güzel şöyle. Arabamı da kaybetmeyeceğim. Mecbur kaçacağım. O ne lan? O ne? Diyor. Dur, ayarlar diyeceğim. Help. Yok. Şu dedi. Bu arabayı da yakalım. Oğlum çık. Çıkın önümden. Önümden çıkın. Sınırsızdayım da. Hop. Ey hop. Ne oldu? Burada bir şey gösteriyordu. Neyse, uzun araba. Uzun arabam var. Ben de buradan giderim. Oha, istediğim arabaydı o. Etimi kaçırdım. Hı. Bu daha hızlıymış lan. Oy hayır, dön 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 dön. Çok fazla gittim. Geç abiciğim. 41 metre diyor.
Şimdi de orası mı kaldı? Hemen arabamla kaçacağım. Şunu önünü keseceğim. Bırak lan o arabayı. Bırak diyorum lan. Oha. Oy. O kadar hızlı basıyor ki kilometre bile o kadar artıyor. Hop. Oy. Araba fena. Oy. Oy. Fena darbe veriyor ama arabam birazcık sıra bekleyin arkadaş. Uy. Ah. Hop. Arabayı mahvedeceğim. Arabayı mahvetmeden durmayacağım. İn, in. Oy, kızarmış tavuk oldum. Oh ya. Kızarmış tavuk oldum resmen. Of. Artık iyi araba süreceğim. Geç. Şunda kalsın da. E tabi benim boş bir araba bulmam lazım. Artık iyi insan olacağım. E tabi bir tane, iki tane insanı bıçaklamadan durmam. Allah kahretsin. Polis varmış. Gelmeyin bak, yaparım. Gelmesinler yoksa bu arabayı çalarım. Ah. Gidemedim. Iy. Bekle lan beni orada. Bekle. Ah. Oh, son anda durdurdum. Araba çalmam gerekiyor. Yoksa araba süremem. Allah. Bu arabada fren yok. Hiçbir arabada fren yok. Fren olsa daha iyi sürerim ben yoksa arkadaşlar. Hı. Ah.
Heh. Buradan da dönelim. Yok, kılıçta olayım da bir şey yapamayayım. Bir şey yapamam. Öyle kimseye. Düz doğru yolmuş. Birazcık hızlı sürsem de geri şeyle durdurabiliyorum. Hop arabamı. Oy. Kötü sürdüm ama yine de. Ara <laughs> ehliyetim yok çünkü. Allah. Ara ehliyetim olsa bir. Bak çarpma da bana. Oha. O zaman ben basarım şimdi. Bak. Artık sinirlendim. O da ne lan? Çıkacağım şuna. Aha. Ya. Onu kül ettim. Kül. Kül oldu. Sık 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 sık. Aha, polis yakaladı. Yes dedim. Para da kazanmam gerekiyor bir de. Dur. Çık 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 çık. Seni yakacağım ben. Polis yokken. Polis yokken şanslıyım he. Hı, sık. Dur. Allah.
İn lan polis. Şimdi kızarmış yapacağım. <laughs> Arabanın her şeyini uçuruyorum. Tüm arabaları. Dur lan orada. Dur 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 dur. Dur dur dur. İşimiz daha bitmedi seninle. Sana böyle sıkacağım. Sık sık. Yanacak o. Oy. Kır kır arabayı. Kır kır parçala arabayı. Şöyle de böyle kır kır kır. Pıs. Komşu komşu bir bir bir. Mı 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 mı. Oha oha oha. Ama bu arabayı yakarım. Heh. Oha, arabadan nereden indi ya? Şaşırıyorum. Yani. Hı. Hı. Bak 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 bak. Üstelik sana sıkıyorum he. Şimdi. Heh. Siz burada sıkışın, bu araba patlayana kadar. Sıkacağım. Heh, şu da patlasın. Hı. Sen de. Sen de patla. Sen de patlayacaksın. Hayır. Oy. Oğlum patlayan arabalar yaptım. Çok para kastım. Bu kadar iyi para kasılmaz burada yani. Daha çok silah toplarsam daha iyi kasarım ya. Uy! Prime. Dur bakalım, burada sigortacı arabası. Tss, bunu sigortacı diyorum ben. Bilerek. Oha oha oha. Şuraya geç. Para kasacağım. Para para. Para istiyorum. Paralarını ver lan. Ver lan. Heh.
Sana patla burada. Çökelek. Hop. Oy. Kaç kaç kaç. Polisler etrafımı sardı. Şu araya sıkacağım koşa koşa. Böyle sıkmam daha mantıklı. Hop. Oy. Oy. Bu kadar para kasılmaz. Heh. Çok para kasıyorum. Artık yeter yani bu kadar kastım. Bırakmam lan senin peşini. Burada patlayacaksın. Uf. Sık sık sık. Şunun tekerleğini sıkarım ben lan. Hop. Bırak beni, rahat bırakın. Şu arabayı da öldüreyim. Heh. Bırakın, ölüyorum. Uy. Fazla mı vurdum? Çekiliş için. Öyle değil bence. Çok para kasıyoruz. Binlerce paramız oldu. 1000K para. Tss. Heh. Sen de yakacağım. Oha. Oraya yanarken ben. Araba yanarken bunu da yakacağım. Öyle bırakacağım videoyu. Uy. Dur bir yakalanalım. Bakalım. Polise yakalanmak istiyorum ben. Polis nerede? Bakın. Polis, polis. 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 Hey, yakalanmak istiyorum. Gel yakala. Heh, yakalamasını istiyordum zaten. No. Bakalım kaç TL'miz var. Yok. Aa, arkadaşlar bu videomuz buradan bu kadar olsun. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Anam, kapatamadım arkadaşlar ya.